Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Aleyna ablanız çok mutlu, çok güzel bir gün. Neden mutlu? Arıgiller hoş geldiniz. Söyleyin bakalım Aleyna ablanız neden bugün çok mutlu?
Hoş bulduk.
Neden neden biz neden buraya geldik bilmiyorum ben de.
Çünkü bugün annem Brookhaven'daki bütün paketleri alıyor.
Neden? Evet Ece. Evet. Evet arkadaşlar, Aleyna ablanız Yusuf abinizden hacıladığı bütün Robux'ları şimdi hop harcayacak. Hacılamak demek kaçırmak, çalmak demek.
Ne?
Ondan çaldım arkadaşlar. Ondan sonra yok vermem, bana ne, bana ne, zaten arkadaşlar bir senedir Robux'um olsun diye bekliyorum ya.
Aleyna bana da versene. Bana
Bir senedir Robux'um yok. Hiçbir benim estate'im yok, bir şeyim yok. Bakalım üç beş tane bir şey almıştım ama onlar da çok atmat almıştım ya. Ucuz şeylerdi onlar. Şimdi
atmat.
Hadi al anne.
iki bin, iki bin Robux'um var. Bakalım neler alabileceğim. Dur hemen yaratıcı kameramı açayım önce, tamam mı arkadaşlar?
Ne?
Gelin. En çok ne istiyorum? Siz en çok ne istiyorsunuz? Söyleyin bakayım. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın.
Estate!
Estate mi? Eğer sizin Robux'unuz olsaydı en çok neyi almak isterdiniz? Yorumlara yazın bakalım. Çok merak ediyorum. Aranızdan bir kişiye, tamam mı? Tam böyle.
Arkadaşlar.
Aha, belki premium isterler. Ay bir şey söyleyecektim ama neyse videonun sonunda söylerim arkadaşlar.
<sighs>
Sürpriz olsun size de. Hadi bakalım o zaman. En çok ne istiyordunuz?
Anne bir şey
Arkadaşlar.
Heh.
diyeceğim.
Estate.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar. Bana da estate aldırın ha.
Heh.
Ben de estate
Estate. Efe'nin de estate yok arkadaşlar.
Anne.
Bir babandan bir iki bin daha çalalım Efe. Evet Ece.
<chuckles>
Anne.
Heh.
Bak bence sen neleri al biliyor musun?
Heh.
Şey, bir olarak şeyleri al. Hmm, estate al.
Araba premiumu.
İkinci olarak e, böyle göle, sonra dağın başına filan almayı al.
Ondan sonra arabalar.
Tamam, bakacağız bakacağız. Durun bakacağız. Hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar.
An bitti arabalar.
Bir saniye Suat, senin estate'in var mı arkadaşlar? Burada söyleyin bakayım en çok ne istiyorsunuz? Chat'e yazın, ben de kafanızdan okuyayım. Bizim Arıgiller ekibi en çok ne istiyormuş? Ne, ne istiyorsunuz en çok söyleyin.
Herhalde burada herkesin estate'i var, bir tek Naza'nın yok.
Estate, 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 Estate. Herkese hadi bakalım o zaman tıklayın, Estate'e doğru gidelim arkadaşlar. Hop, otuz üç numaraydı değil mi Estate'in orası? En çok var ya bu North Estate'i seviyoruz. Ece de en çok North Estate'i kullanıyor biliyorsunuz. Arkadaşlar buradan premiumlu şeyleri almak için öncelikle şuradaki şeye tıklıyoruz.
Double click.
Neydi bunun adı? Sepete tıklıyoruz. Sepette bakın ooo neler varmış.
Evet.
Face. Sanki bende face vardı.
Oo.
Bunların hepsini tek tek deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bakalım iki bin Robux ne kadar ne yetecek. Ama en başta gerçekten Estate. Ay Allah'ım, Estate kilidini açtım. Şimdi açacağız yani. Bir dakika.
Aslında anne deprem paketini de alabilirsin.
Heh.
O da iyi bayağı.
Vay, o disaster paketi.
Yani doğal afet.
Tamam tamam, bakacağız. Bakalım param yetecek mi?
Bence Estate Disaster Pack bir de şey al.
Ne?
Land Unlocked.
Arkadaşlar siz yazın. Aleyna ablanız hangisini alsın yorumlara yazın. En çok hangisini seviyorsunuz yazın. Ben Estate'i çok istiyordum.
Araba!
Estate'i
Araba!
Hayır, araba alma anne.
alıyorum. Durun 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 durun. Sessiz olun. Şu an yedi yüz doksan dokuz Robux diyor. Ana!
Ha, diyor ki arkadaşlar yedi yüz doksan dokuz Robux'muş. Bundan sonra eğer bunu alırsam bin dört yüz beş Robux'um kalacakmış. Alayım mı?
Al.
Alayım mı?
Al.
Alıyorum. Aldım gitti. Vallahi aldım, billahi aldım.
<chuckles>
Gelin bakalım arkadaşlar, açabilecek miyim?
Çalışmıyormuş.
Ya Ece bir kapat şunu ya.
<chuckles>
<laughs> Çekilin bakayım, kaçın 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 kaçın. Aha Tuba Arı diyor. Vallahi benim de bir estate'im oldu. Aha, açıyorum. Açtım. Yahoo! Arkadaşlar benim de bir estate'im var. Çok mutluyum. Şuradan hemen yaratıcı kameramı şimdilik kapatayım. Gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de alacaksınız.
Heh.
Şimdi alın, belki zam gelebilir.
<laughs> Vallahi arkadaşlar her şeye zam geliyor zaten.
<chuckles>
Aman ha. Buna da zam gelmeden alın. Alabilenler alsınlar. Baksanıza arkadaşlar, şuna bakın ya. Doluşun doluşun doluşun. Sen de mi geliyorsun Bilge? Bilge de geldi. Gel annem gel, sen de gel. Neredesin sen? Heh. Kapıda mı? Heh.
Bana da işte.
Duydunuz arkadaşlar. Bilge diyor ki arkadaşlar bana da estate evi alın diyor. Gel kızım şimdilik sen benimkine gir, sana da estate evi alırız. Gel gel. Bir gün senin de olur. Annen tam bir sene bekledi.
Anne Disaster Pack'i al. Hazır estate'teyiz. Disaster Pack'i al. Disaster'ları göster arkadaşlara.
Tamam bir dakika. Aa, önce bir estate'te neleri alabiliyorum. Bak şimdi arkadaşlar löpürt diye hepsini nasıl düşüreceğim. Şuradan yaratıcı kameramı açayım. Şuradan evimi sileyim.
Hayır düşüremeyeceksin çünkü ben kendim düştüm.
Allah, ama ben de herkes buraya geldi. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet, evet düşememiş, düşememiş.
Estate'te bir dakika. Estate'te hangi evler vardı? Durun arkadaşlar. Allah! Allah! Estate'te şey var. Nedir onun adı? Ee, hapishane var. Artık bak helikopterli ev var, hapishane var.
Helikopterli ev.
Oh bir hapishaneye girelim. Benim de bir hapishanem. Kendi hapishane videolarımı kendi evimde çekebileceğim arkadaşlar. Çok mutlu ya. Şuradan hemen yaratıcı kameramı kapatayım. Burası bakın Aleyna'nın hapishanesi. Açıl susam açıl. Yüklenince böyle biraz hah, açıldı. Vay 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 vay. Görüyor musunuz arkadaşlar? Doluşun odalara. Hepinize birer oda. Hepinize benden birer oda. Çok mutluyum ya. Çok güzel. Benim de bir estate'im var. Gelin son defa neler vardı bir daha bakalım. Hop de bakın arkadaşlar. Şimdi nasıl hop uçuyoruz. Şimdi bir tıklıyorum tekrar. Ay çekilin önünden, tıklayamıyorum. Bakın beyaz ev var. Oh oh bunu açabileceğim.
Evet.
Şu bizim e, kahverengi ev var. Oh palmiye ağaçlı ev. Otel otel. Asıl otel açabileceğim. Çok mutluyum ya. Ve helikopterli ev.
Otel.
En son gelen helikopterli evi de açabiliyorum arkadaşlar. Gelin gelin koşun koşun koşun. Gelin helikopterle sizi merkeze götüreyim. Hadi kimler binebilecek bakalım helikoptere benimle beraber. Şuradan normal açılsana çabuk çabuk. Çok yavaş yükleniyor. Heh, oh ben de geldim.
Ay!
<laughs> Kapıyı açamazsınız. Anna nasıl açtılar lan izinleri olmadan? İzinleri olmadan nasıl açtılar? Burası benim evim. Nasıl açtınız?
Hadi bay bay.
Efe beni kucağına at. Efe, Efe, Efe. Kucak, kucak, kucak. Efe kucak at bana. Oğlum kucak at.
Anne abi kucağında şey var. Ayaz var.
Durun arkadaşlar, biriniz insin, biriniz insin.
Oğlum, oğlum. Heh.
Annem, annem in, annem gelecek.
Hayır bana kucak atsınlar. Olur, olur, olur. Kucak atsınlar.
Demir anneme kucak at.
Kucak at bana Demir. Demir kucak at. At bakayım. Kimse bana kucak atmıyor. Bak buradayım.
Demir'in hakkını yemeyin arkadaşlar.
<laughs> Aha biri bana kucak attı.
Demir'in hakkını yemeyin.
Gidiyorum. Tamam hazırım.
Anne Bilge'ye söyle insin.
Bilge in anneciğim. Demir'in yerine bindin. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Arkadaşlar diğer arkadaşları da alamıyor muyuz ya? Yazık onlar kaldı.
Demir al sana abi.
Hadi bay bay.
Dur dur bir dakika. Şu helikopteri buradan silemiyor muyum arkadaşlar? Demir dur bırak beni. Bak şimdi helikopteri.
Abi ya sen ciddi misin?
Bakayım.
Yapma ama böyle.
Bir daha gelmiyor mu bu? Hah geldi geldi. Hadi arkadaşlar biz de buna binelim.
Işınla ışınla ışınla ışınla.
Gelin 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 gelin. Bindiniz mi?
Al şimdi biz ben binemeyeceğim. Hakkımı yediniz ama.
Şunu kucak alın kucak alın şu arkadaşı. Berat, Berat mı bu? Kucak alın. Heh, gidiyoruz.
Anne dur ben binemedim.
Bakayım.
Hadi bay bay.
Bay bay. <laughs> Onlar arkada kaldılar arkadaşlar. Allah'tan bu helikopter parayla değil ha. Ana bak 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 helikopteri ne yapıyorum? Bakın ters giden helikopter yaptım. Uhu. Bir dakika içinden zıplayacağım.
Hop bay bay.
<laughs> Siz az daha rahmetli oluyordunuz.
<laughs>
Bir dakika hemen kapatıyorum bu evi arkadaşlar. Diğer paketlere zaman kalmayacak. Çabuk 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 gelin gelin gelin. Hemen paketleri tekrar açıyorum. Şimdi ne kaldı? Şu face paketine bakayım. Sanki bu bende vardı. He, bakayım.
Var var.
Anne arabayı al lütfen.
You already...
Anne arabayı alma.
Heh, almayacağım.
Sen araba zaten kullanamıyorsun.
Arkadaşlar araba zaten bende vardı galiba ya. Ne oldu Bilgeciğim? Gel biz buradayız annem.
Al bakayım bir.
Gel. Gel kızım. Gel nereye gittin sen? Heh.
Yoktu anne sende araba. Sende premiumlu arabalar var.
Bakacağız. Şimdi, şimdi oylama yapalım.
Oylama yapalım. Oylama, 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 oylama.
Hadi oylama yapalım. Şu tarafa araba...
Disaster Pack veya şey şey göle alma.
Tamam.
Çünkü göle alma daha çok işe yarar.
Bir dakika Ece bir saniye bana müsaade et. Şimdi arkadaşlar buraya araba paketini alsın diyenler geçsin şu yeşil alana. Bu yeşil alana da disaster paketini alsın. Yani afet paketini alsın diyenler geçsin. Tamam mı? Geçin bakalım. Bakıyorum şimdi sayacağım sizi. Hadi bakalım kaça kaç. Efe, Demir hadi bakalım geçin. Bilge sen de hangisini istiyorsun? Allah arkadaşlar. Disaster paketini bir tek Ece mi istiyor? <laughs> Ece. Herkes.
Yok Bilge de geldi.
Aha.
Selam bırakmadın beni.
Vallahi Efe araba paketi değil de disaster paketi kazandı. Yani Aleyna disaster paketini alıyor arkadaşlar.
Hayda.
Hadi bakalım.
Ben niye buraya geçtim? Burada herkes daha çok. Oraya geçtiniz.
<laughs> Kaybettin Efe.
<chuckles>
Açıyorum disaster paketine geliyorum. Yuhu, acaba kaç para? Afet paketi diyor. Ee, evleri yakabilirsin. Taşkın, uzaylı gaz istilası. Oo, ben seviyorum bunu ya. beş yüzmüş arkadaşlar. Geriye dokuz yüzüm kalıyor. Alayım mı?
Al.
Alayım mı?
Al.
Aldım. Aldım, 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 aldım. Hemen bir tane ev alalım şuradan arkadaşlar. Hemen hemen koşun, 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 koşun.
Estate'den alsana anne. O kadar aldın.
Neden? Eset gitmesi çok uzun sürüyor ya.
Estate.
Evler çok uzak. Şuradan bir tane normal bir ev alalım arkadaşlar. Hemen şuna bir geçelim. Gelin. Gelin, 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 gelin hemen. Hatırlıyorum bununki şurada bir yerdeydi. Şimdi disaster'ı açıyorum. Siz şurada durun. Gelin gelin herkes burada bir dursun. Size sürpriz şeyler açacağım. Korkunç şeyler, tamam mı? Açıyorum. Hazır mısınız? Disaster'ı açtım.
Hazırız.
Arkadaşlar hangisini açayım? Hangisinden en çok korkarlar? Bence en çok depremden korkarlar. Deprem paketi yükleniyor.
Ben kaçar.
Şimdi haberleri... Aha Efe önden kaçtı bile.
<chuckles>
Şurayı kapatayım şöyle. Bakın arkadaşlar şimdi deprem olacak. Nasıl kaçıyorlar bakın. Buuu diyeceğim onlara. Deprem niye çalışmadı ya? Aha vallahi çalıştı.
Çalışmaz.
Aha oluyor. Vallahi oldu. Bir, kaçın kaçın arkadaşlar.
Deprem. Aa, bakın nasıl korkuyorlar. Ece çok mu korktun? Ben dışarı kaçıyorum arkadaşlar.
Aa, hayat üçgeni.
Bina kafama yıkılacak. Ana Nazo, Nazo'yla Demir çoktan kaçmışlar. Demir değil mi bu? Bakın arkadaşlar ben Demir'le Berat'ı hala karıştırıyorum ya. Aha. Kaçın kaçın kaçın. Ev başınıza yıkılacak. Şuradan geleyim hemen şuradan kapatayım arkadaşlar.
Kaçın.
Diyelim ki çok korktunuz bu disaster'dan, hemen buradan gelip depremi kapatıyorsunuz. Depoyu kaldırıyor diyor ama yanlış çeviriyor işte, depremi kaldırıyor aslında. Evet, başka ne açayım? Hayaleti açayım. Zombiyi açayım.
Hayır, kaçın.
Box. Box dedi arkadaşlar, böcek böcek böcekler. Allah bakın bakın etrafı böcekler sardı. Flat. Hepsini açacağım ya. Hepsini açacağım. Hepsini açacağım. Çok merak ediyorum. Allah başka da açtırmıyor. Ha. Allah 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 Allah. Arkadaşlar yangın, gaz, hepsi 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 burada. Birbirimizi gözümüzü önünü göremiyoruz. Ben şunun dışarı çıkacağım. Bakalım dışarıdan gözüküyor mu?
Oydum. Oydum. on F P S.
Ana hayalet burada da var. Arkadaşlar <laughs> eve bakar mısınız? Ev mahvolmuş durumda ya şu an. Ev mahvolmuş durumda. Uzaylı mı ararsın? Her şey var. Çok güzel. Ben bu paketi çok sevdim arkadaşlar. Bu paketle Aleyna abla bir sürü video çek diyorsanız yazın mutlaka yorumlara.
Şimdi
Evet Efe. Ne oldu lan? Efe ne oldu? Aa diye sesin geldi ama. Aha. Kim kaldı içeride? İçeride insan kalmasın. Kurtarın. Ece neredesin?
Aa.
Selen. Aha Selen'le Ece burada boğulmuşlar. Arkadaşlar.
arkadaşlar neyse hadi orada kalsınlar biz. On, İçeride kalanlar dışarı çıkmaya çalışın, biz giremiyoruz eve.
Korkmayın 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 korkmayın. Vallahi ya, durun bir dakika. En iyisi ben evi kapatayım, tamam mı? Oh be.
Anne, bence ne yapalım biliyor musun?
Heh. Heh. Hala deprem oluyor ya.
Son dokuz yüz Robux'la ay hala e, bu şehir depremi.
Heh. Bu gerçek mi oluyor ya?
Yo.
Hala deprem oluyor.
Yo, şehir depremi değil.
Bakın yanda yazar şehir olsa.
Allah Allah. Şehir olsa evet yukarıda yazar yani. Şans eseri bulunduğunuz serverda deprem olabilir arkadaşlar. Korkmayın sakın. O zaman şehir depremi diye yukarıda yazıyor. Evet bakalım. Ha, evet.
Anne, son olarak Land Unlocked al bence.
Evet Ece.
Oho, Ece'nin istediyor ama ya.
Ya bakacağız bakalım. Şimdi bir dakika açıyorum. Ne kalmış? Land kaça şey kaça. Benim penthouse'um var mıydı? Bakayım. Penthouse'um. Ana penthouse'um yokmuş.
Yok.
yüz elli Robux diyor. Cancel. Bunu bir dakika. Şimdi onu beklemeye alalım. Ee, ateşim var mıydı? Bakayım. Ateşim varmış zaten arkadaşlar. Evleri yakabiliyorum. Premium'um var. Müzik istemiyorum. Vehicle upgrade diyor. Bakayım.
Vehicle Upgrade Premium'da zaten oluyor.
otuz Robux ama anne hiç kullanma. Arabaların rengini değiştirebiliyorsun.
Ha evet.
Premium'un sadece şeyi.
Çok saçma. Güzel değil. Ee, speed zaten hızlı gidemiyorum. Arkadaşlar Aleyna ablanız arabayı normal süremiyor ki speed alsın ya. Zaten hızlı gidemiyorum ben. Şimdi vehicle pakete de bakıyorum.
Var ki zaten herhalde.
Allah be, sekiz yüz Robux'muş. Bunu alırsam, bunu alırsam bütün param bitiyor.
Evet. Tam yetiyor.
Bir dakika Ece şey land, bir de land'e bakacağım.
Evet.
O kaçmış. Bakacağım bakacağım.
beş yüz o.
Bakayım beş yüz mü? Ay bu daha ucuzmuş ya. Land mi alsam, şey mi alsam? Benim zaten atım vardı arkadaşlar. At almıştım, bakın yazacak zaten. At almıştım.
Oylama, bence bu sefer oylama yapmayalım çünkü herkes Ece'ye gidiyor.
Bir, bu sefer ben kendim karar vereyim ya.
<chuckles>
Şimdi en çok neye ihtiyacım var arkadaşlar?
Tamam.
İhtiyaç doğrultusunda. Tamam. Aa, bir dakika.
Evet.
Arabayı bir açabilir miyim? Arabada benim almadıklarım kilitlilerde neler var? Ha.
Sportif arabalar. Ondan sonra büyük arabalar falan.
Ha, tank. Ha, ha, ha. Tamam arkadaşlar, şimdi bir de buna baktık. Gelin landlere bakalım. Landlerde nereler var? Hadi biriniz araba alsın da gidelim bir an önce. Gelin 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 çabuk. Araba araba araba.
Geldim, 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 geldim.
Araba istiyorum. Oo, koşun Arıgiller koşun. Araba araba. Ya, scooter demedik arkadaş. Araba. Ha? Oh, oh, hemen şuna binelim.
Eee, ah, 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 ne oluyor?
Yuh. Yuh. <laughs> Yuhannes. Dur şu pembeye bineceğim.
Hı hı.
Kimin bu? Efe'ninmiş. Tamam. Hadi Efe'cim ilk önce hangi landler vardı? Landleri bir gezdir bakalım bize. Tamam mı? Bir tane şurada. Ha, göl evi olan arkadaşlar.
Tamam.
Ya ben Efe beni kandıramayacak. Ben bu vehicle paketini almak yerine landlerimi alsam ne yapsam ya?
Hı hı.
Hem daha ucuz param kalacak.
Hayır.
Hem de vallahi bu bence mantıklı tabii ya arkadaş.
Aslında aslında mantıklı.
Baksana burada lake göl evi var.
Hı hı.
Ondan sonra yeni bir şey açıldı. Ya ben niye burada kaldım ya? Beni de götürün ya kanka ya. Şuna bak. Aha, o şeyi nereye soktular ya? Şimdi bak göl evi var. Ondan sonra şeyle gitseydik ya daha kolay olurdu.
İlerisinde Lakeside var.
Evet, göldeki yan ev var. Bakın buraya ev alabiliriz. Sonra şu yaratıcı kameramı kapatacağım. Şunu açacağım. Buradan evlere gideceğim. Oradan göstereceğim arkadaşlar size. Sonra bakıyorum. Bir dakika. Şu şey Eagle Meagle olan hani şey vardı ya, şey bakışı.
Hokus pokus.
Ee, bak Hokus Pokus'un orası var. Hidden Valley. Oraya gidelim. Bakın arkadaşlar burayı da alabilirim. Oo, şey e, evet evet ben yok yok alıyorum arkadaşlar.
Aslında mantıklı.
Ne diyorsunuz? Herkes Hidden Valley'e gelsin. Kaç numara burası Ece?
Çünkü neden mantıklı biliyor musunuz?
Heh.
Annem hani, eee, arabayı çok iyi kullanamıyor ya, o yüzden olabilir.
Evet arkadaşlar arabayı çok iyi kullanamıyorum. Bir de yanında Efe ile Ece var. Arabayı onlardan alırım. Şimdi ben yaratıcı kameramı açtım. Shop'u da açtım. Hazır mısınız arkadaşlar? Land paketine.
Hazırız.
Alayım mı Efe? Ece alayım mı?
Al.
Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Allah. Bastım mı ya?
Oo!
Hah, şimdi bastım. Yuhuu! Aldım vallahi, geliyoruz arkadaşlar. Hemen Hidden Valley'den evimizi alalım. Hangi evi koysam, şu minik evi koyayım da şimdilik. Allah! <laughs> Bizi dışarı attı. Çabuk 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 çabuk. Şuradan aşağı düşer miyiz? Arkadaşlar artık benim de buralarda, yani bu arsalarda bir evim olabilecek. Yaşasın, çok mutluyum. Umarım, umarım herkes böyle bol bol Robux olur da herkes böyle şeyler alabilir ya.
<unintelligible>
Çok güzelmiş ya.
Ya siz nereye gittiniz?
İyi ki Yusuf abinizin Robux'larını hacılamışım ha.
Ha.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar gelin.
Aa, anne bir dakika, benim telefonum çalıyor.
Heh. Aha.
Alo?
Ah.
Hii, anne.
Efendim. Baban mı arıyor?
Babam.
<laughs> Kapa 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 kapa.
Evet. Şey, ee, görüşürüz.
<laughs> Aferin kızım. Kapa kapa. Herkes telefonunu kapatsın. Böyle tamamen kapatın.
Hayır.
Aradığınız kişiye ulaşılamıyor desin. Bize ulaşamazsın, tamam mı?
<laughs>
Çok iyi oldu.
Aradığınız kişi şu anda ulaşılamıyor.
Arıgiller. Arıgiller ekip gelin, siz biliyorsunuz ama hala bilmeyen vardır. Bu buradaki e, Hidden Valley var ya arkadaşlar, saklı arazi. Saklı arazinin arkasında bir tane gizli bir yer var. Işık açın bana çocuklar. Saklı arazideki gizli yere gidiyorum. Hokus pokusa gidiyorum. Gelin. Işık açın bana.
Hokus pokus bir varız bir yokuz.
Evet arkadaşlar bakın tam buradan giriyorsunuz.
<chuckles>
Bakın şurada bir ara var, görüyor musunuz? Bu aradan böyle giriyorsunuz. Işık açın bana.
Hemen böyle giriyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada hokus pokus deyince açılan kocaman bir kaya var ve gizli bir alan var. Burası tam size. Ben burayı depo olarak kullanırım arkadaşlar. Buraya kışlık erzaklarımı koyarım. Allah, bisikletlerimi koyarım. Koyarım da koyarım. Çok güzel olur değil mi Ece? <laughs>
Evet, altınlarını bile koyabilirsin yani. Hiç kimse burayı bilmez.
Vallahi zaten hokus pokus demeden açılmadığı için süper. Bir de başka bir yer var mıydı? Ha, bir dakika. Şey demişti ki Selen. Penthouse'u al Tuğba abla, paran kaldı demişti. Penthouse ne biliyor musunuz arkadaşlar? Allah beni götür. Merkeze götür bakayım beni. Kim bu beni tutan? Efe. Yok, Demir. Merkeze götür bakayım, götürebilecek misin? Haydi Demircim beni merkeze götür. Aferin benim oğluma. Oh ben arkadaşlar Efe ile Ece hariç buradaki herkesi oğlum kızım diye seviyorum.
Bruh.
Hepsini çok seviyorum. Demir'i de çok seviyorum. Selen'i de çok seviyorum. Nazo'yla Suat'ı da çok seviyorum. Ayaz'la Efe çok yaramazlar ama onları da çok seviyorum. Gelin bakalım. Şimdi Selen senin dedin burası mı?
Kaç paran kaldı anne?
dört yüz falan bir şey kaldı ya. Penthouse yukarısı yedi numaraydı.
Oh!
Arkadaşlar bu yedi numara çok iyi.
O kim?
Çünkü yedi numarayı alınca çatı katına da gidebiliyorsunuz. O yüzden evet evet müzik alanı diğerlerinde de çatı katı var.
Müzikin.
Şimdi geliyorum buradan. Penthouse hangisi ya? Nerede bu ya? Gözüm görmüyor. Heh, burada arkadaşlar. Açayım mı? Bakayım kaç Robux isteyecek.
Aç.
Bir dakika geliyorum. yüz elli Robux diyor. Açıyorum. Açıyorum.
Aç.
A!
Açtı. Arkadaşlar artık benim de bir penthouse'um var.
Yeah.
Aha Efe aldı hemen. Efe senin penthouse'un var mıydı lan?
<chuckles> Evet, çoktan.
Bak ya al hadi bir tane ev girelim. Böyle roof çatısı olan bir ev al bakayım. Hop hemen.
Anne sen alsana.
Tamam hadi ben alayım.
Ee, aldım.
Ece almış. Kapatın bakayım kapatın. Kapat kapat kapat. Ben alacağım. Kapat dedim sana. <laughs>
Ece
<laughs>
Arkadaşlar e, arkadaşlar bir alıp almadığımı görsünler gerçekten de ya. Hani ekranda sil bakalım sil.
Kapatma yok. Bir dakika. Heh, geldi.
Heh, tamam. Çekilin bakayım kenara. Ana olmuyor.
Ay Suat içeride sıkıştı.
La olmuyor. Niye ben alamıyorum Ece? Ha, bu sefer de Bilge aldı. Bilge nasıl aldı?
Bilgi nasıl?
Bir dakika Bilge nasıl aldı? Bilge'nin Robux'u yok ki.
Bir dakika.
Bilge nasıl? O nasıl oldu lan? Nasıl geliyor? Bir dakika. Babam Bilge Robux mu aldı? Yoksa babanın Robux'larını Bilge de mi hacıladı? Bir dakika.
Bakayım.
Nasıl oldu ya? Arkadaşlar şu an şoktayım. Bilge'nin Robux'u yoktu ama yedi numarayı aldı. Nasıl oldu hiç anlamadım. Hemen gidip bunun şeyini bulmam lazım. Ana inanamıyorum ya. Çekilin ya, ben niye alamıyorum arkadaş? E, ben aslı ben alamıyorum. Gittim yanlışlıkla Bilge'ye mi aldım yani? Ne oluyor? Ana yaratıcı kameram kapatmış. Saf ben ya. Gerçekten safım. <laughs> Safım gerçekten. Çekilin önümden. Çekilin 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 şuradan. Zaten ev sahibisin diyor. Niye söylemiyorsunuz? Heh.
<chuckles>
Alıyorum, alıyorum. Bunun çatısı var mı? Var. Hadi gelin bakalım arkadaşlar. Doluşun evime. Doluşun doluşun. Bunun çatısına nereden çıkıyorduk? Şurada sanki bir yerde.
Yok anne. Bilge'nin Robux'u yok ki.
Bilge nasıl aldı yedi numarayı ya? Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bak oğlum, bak bak.
Bug mı oldu? Bilmiyorum. Bilge'nin Robux'u yoktu ama Bilge yedi numarayı aldı. Onu nasıl yaptı hiç bilmiyorum. Şuradan çıkacağım arkadaşlar. Bakın çatıya da aksesim var.
Nasıl aldın aşkım?
Robux'umu biriktirdim aldım.
Robux'larımı biriktirdim aldım diyor ya. Ben şu an şoktayım arkadaşlar.
<chuckles>
Bilge'nin Robux'u yok yani. Bu Robux'larını nasıl biriktirdi onu da hiç anlamadım.
Boğuluyorum.
Aa, süper.
Boğuluyorum.
Buluyorum, buluyorum, buluyorum.
Ah, hayır hayır boğulmayın.
Boğuluyorum.
Buluyorum. Selam buluyorum, buluyorum, buluyorum
Boğulmayın kankiler. Atlayın atlayın atlayın.
Boğuluyorum.
arkadaşlar, buluyorum, buluyorum.
Oh arkadaşlar hazır merkezdeyiz. Şimdi şuradan bir tane tekrar shop'umu açacağım.
Boğuluyorum.
Bakalım neler kaldı. Şimdi tek tek gidiyoruz. Benim face yani bütün yüzlerimin olduğu şeyim açık. Penthouse'unu açtım. Ateş olan açık.
Atı aç.
Premium açık. Atım zaten açık. Bir tek arkadaşlar vehicle'ım kaldı.
Ee,
Vehicle'ımı da artık Yusuf abinizi bir kere daha bir kandırırsam, tamam mı? Bir kere daha kandırırsam onun Robux'larını gene el koyarım. Oo süper olur, ona Robux kalmadı zaten. Hep beraber gideriz. Vehicle paketini de açarız. Efe ile Ece bana araba sürmeyi de öğretirler. Efe beni de öyle yapsana. Beni de öyle yapsana. Tamam dur.
Tamam tamam tamam.
Beni de yap.
Demir oğlum kalk Demir.
De, ha, Demir zıpla. Efe beni de yap. Efe beni de yap oğlum. At beni aşağı.
iki,
Aha durun bir dakika. Abi.
Ya bu kim? Heh. Bu kim?
üç.
Dur beni beni. Ha, beni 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 Bihter'ini. Heh, at bakalım.
Hadi görüşürüz.
Allah! Aa şey harita yazan yerin üstüne düştüm. Yanlışlıkla ölmedim. Aha, Allah korudu mu böyle koruyor işte arkadaşlar. Yani şanslı olacaksınız bu hayatta. Hop gelin bakalım. Bütün arıgiller yanıma gelsin. Arkadaşlar Aleyna ablanız çok mutlu. Bütün şeyleri neredeyse açtım. Bir tek vehicle paketim kaldı. Darısı inşallah hep beraber onu da açmaya. Gene sizlerle bir videoda onu da açarız. Efe ile Ece ve diğer bütün Arıgiller ekibi bana güzel güzel araba sürmeyi öğretir ve güzel araba yarışları yaparız. Ne diyorsunuz?
Diyoruz.
Oha e, süper olur diyoruz arkadaşlar.
Olur diyoruz.
O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Diğer bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.